Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte çok farklı bir mini games oynuyoruz. Dragon Escape. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Abi ejderhadan kaçacağız. Ne düşünüyorsun abi?
İlk defa- Ya biz seninle bunu oynamış mıydık daha önce?
Abi denedik. Çok noob'tuk o zamanlar. Gerçi şu anda noob'uz da en azından biraz daha şu parkurlara alıştığımız için artık yapabileceğimize inanıyorum abi.
Aynen arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak hep birlikte göreceğiz.
Arkadaşlar çok tatlı bir mini games. Şimdi zaten göreceksiniz. Ejderha bizi kovalayacak. Biz de ondan kaçmaya çalışacağız. Olay bu.
Aynen öyle. Oha geliyor.
Abi geliyor.
Oha.
Oha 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 oha, yavaş gidin lan.
Oha. Oha.
Yavaş gidin, yavaş gidin.
Oha.
Oo, oo, oo.
Oha.
Arkadaşlar çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Sarp.
Öldün mü?
Yok.
Tamam, ben de devam ediyorum. Ejderha geliyor abi.
Çok iyi. Aa, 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 ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Abi ben ölmedim. Arkandayım ha.
Ay, kaçıyorum Sarp.
Arkandayım. Oha oha oha, öldüm.
Tak aynı anda öldük ha.
Abi öldüm yalnız. Dur adamla bir izleyeceğim. Çok güzeldi ha.
Evet.
Parkurları çok güzeldi. Ve eskiden eskiden çok daha başta ölüyorduk falan, oynamıyorduk.
Ya
Aa, bir kişi daha öldü.
bu sefer bayağı gitti.
Abi ejderhayı izlesene. Çok iyi değil mi?
Aynen.
Her yeri parçalıyor.
Parçalıyor parçalıyor geliyor.
Ay, abi ben bir yerde yolu göremedim ya. Haritaları da bilmek lazım.
Aynen aynen.
Millet nereye kadar kaçtı?
Hem yolu göremedik hem
Oha! Görüyor musun nereleri yiyor?
diyorum aynen. Davul içine girdi lan.
Oha be, sen nasıl bir ejderhasın? İki kişi kaldı abi.
Ama şurayı geçseymişiz var ya gerisi kolaymış ha.
Aha. Hoxie kazandı arkadaşlar. İlk eli Hoxie aldı.
Yalnız ben beşinci sen altıncı.
Ne abi? Sesin gitti.
Ben beşinci sen altıncı oldun.
Aynen. Aynen. Ben öldüm, ardımdan sen öldün zaten.
<laughs>
Aynı yerde öldük. Hadi bakalım.
Hadi bir daha deneyelim ya.
Haydi bir daha deniyoruz.
Çok zevkli ama ha.
Çok güzel abi. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer ilk üçe gideceğiz arkadaşlar. Beğenirseniz farklı mini games, mini games, farklı mini games'ler de bulmaya çalışacağım ama Dragon Escape hani böyle e, ara sıra oynarız. Siz zaten yorumlarda ne yazmanız gerektiğini biliyorsunuz hani. Sonu daha daha ile bitiyor. <laughs> Ee, ama şöyle de yapabiliriz.
<laughs>
üç dört farklı mini games bir videoda olabilir mesela. Öyle bir şey de yapabiliriz. Çünkü çok kısa sürüyor bu. Ama bakalım. Şu an oyuncu var. Bazen biliyorsunuz çok geç vakitte çekince videoları oyuncu falan olmuyor abi.
Aynen.
Amerika'da da oynanmıyor. O yüzden mecburen.
Oo.
Abi. Ejderha nerede? Ha, şu tarafta. Bu tarafa doğru kaçacağız. Abi.
Aynen.
Abi gidiyorum.
Ben de gidiyorum Sarp.
Oha oha oha. Oha. Abi. <laughs> O sese bak. Oha. Abi taklaya mı geldin?
Aşağı düş.
Oha ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Aşağı düş.
Abi beni izle.
Bakıyorum bakıyorum Sarp.
Arkama yaklaşınca abi evet.
O bayağı ilerledin sen. Yok yok uzakta devam et. Rahat ol Sarp. Rahat ol uzakta.
Aha gidiyorum abi, gidiyorum. Gidiyorum.
Çok güzel gidiyorum.
Hadi Sarp.
Abi bir daha gittim. Bir daha gittim. Sen beni mi izliyorsun?
Aynen aynen çok güzel gidiyorsun Sarp. Bayağı uzakta hadi. Görüyorum seni.
Oha buradan da çıktım arkadaşlar. Hack mi çekeceğiz? Bir de birinci olursam var ya. Ya arkadaşlar ya ben niye böyleyim ya? Ya niye böyleyim ya? Twitter'dan yazın, YouTube yorumlarda yazın.
B B K. B B K. Buna, buna güzel bir... <laughs>
Twitter'dan yazmışlar. Abi The Lab'de diyorsun ki, pardon o şey oynamıştık T N T oyunları. İşte diyorum ki ben dayanacağım dedikten bir saniye sonra ölüyorum. Bunda da aynı şey oldu ya.
Aynen.
Tam bir şey söyledim öldüm ya. Yeter ya.
Ulan ya.
Artık kendimi beklemek istemiyorum ya.
Ya.
Oha bu en...
Hadi bir daha.
Oynayacağız.
Bakalım diğerlerine bakalım. Nasıl gidiyorlar?
Çok, birisi çok önde ha. Sen ne biçim bir parkurcusun lan? Yuh. Herif, herif çok iyi.
Nerede?
Taklaki kaçıncı oldun sen? Ha gözükmüyor. Abi birisi çok ileride. Ejderha çok geride kaldı. Adamlar ejderhanın çok ilerisinde. Aa düştü.
O biri düştü.
Oha çok kolay bir yerden düştü.
Çok. Lan yine bu eleman kazandı.
Abi adam çok iyi oynuyor. Adamın düştüğü yeri gördün mü?
Aynen.
Ben sekizinci olmuşum. Sen gözükmüyorsun abi. İlk on dörtte değilsin.
E Ben daha ilk, ilk saniyede öldüm ya.
<laughs> Abi ölüşü çok komikti ama ha. Ya görmedim de hani sesinden anladım nerede öldüğünü.
Aynen. İlk, ilk saniye.
Evet.
Yani düşün ilk saniye. Başladı öldüm. Ulan.
Taklaya geldi. Abi o, o, o ilk ikisi Titanlarmış. Herifler bayağı oynuyor yani. Ya bu serverda bayağı her şeyi biliyorlardı onlar.
Hmm.
Aa yedi kişi oldu. Niye çıktınız be?
Tabii,
Terbiyesiz.
terbiyesizler.
Hadi bakalım. Dolar inşallah.
Bir de çitler ne işe yarıyor acaba Sarp? Biri hızlı koşuyordur falan.
Evet o kit o kitlere bakacağım dur.
Ha, Digger. Önündeki şeyleri kazabiliyor.
Ne diyor? Bunu alayım. Bu ne? Aha Ender Pearl. Wow. Ender Pearl alayım.
Aynen.
Ama bu Achievement Kit çok iyi olması lazım. Ne bu? Dig yourself a shortcut and use the blocks to create another shortcut. Ha. Birazcık güzel ama dur ilk bir Ender Pearl deneyeyim. Aha doluyor tamam.
Aynen aynen doluyor abi.
Başlıyoruz başlıyoruz. Üçüncü oyun. Arkadaşlar iyi, ilk elden daha ileri gittim de. Gene öldüm ya.
<laughs> Birinci olacağım dedi öldü ya.
Ya abi ya niye öyle?
<laughs>
Abi başta ölmeyeceksin değil mi bu sefer?
<laughs> Yuh.
Başta ölmeyeceğim değil mi abi?
Hepinize merhaba oyun portalından Sayın Abimle birlikte Dragon <laughs>
How many subs do you have?
Bir dakika dur bir saniye.
Hayır hayır. Bir milyon. Oo, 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 oo.
Aa,
<laughs> Ulan ya abi bir milyon.
Million baby.
Ama bir milyon olan sensin abi.
Yok ya. Aa, ikimiziz. Ben ikimizi sayıyorum. Biz takımız burada.
E, aynen takımız. Takımız.
No way diyor. No way.
They are not English.
They are not English.
They are not. Abi.
We are Turks.
Abi.
Oldunuz mu oraya? Nerede? Bir dakika. Ha, arkamızdan gelecek.
Arkamızda. Abi hadi. Lütfen erkenden ölme.
Ya oğlum çekilme önümden ya.
Oha oha, lag var, hack var. Oha oha oha.
Hop. Lan.
Oha oha oha, aralardan gidiyoruz. Buraya buraya buraya. Örümcek ağlarına dikkat et abi.
Sarp hala ölmedim. Oha.
<laughs> Öldün mü? <laughs>
Sarp öldüm çabuk. Seni bekliyorum hadi. Ne yapıyorsun Sarp?
Oha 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 oha, nereye gittim ben? Ben Ender Pearl attım, nereye gittiğimi şaşırdım. Arkadaşlar çok noob'um. Tamam tamam, iyiyim iyiyim iyiyim. Sıkıntı yok değil mi şu an? Ben şu adamı takip edeceğim ya.
Hayır, yok yok.
Oha oha, nasıl yok? Kaç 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 kaç. Kaç. Sarp, lava değme. Lava değme. Buradan şuraya atla. Adamsın. Adamsın. Buradan buraya. Oh oh oh!
<laughs>
Abi on dördüncü olmuşsun.
Abi.
Ben de yedinciyim.
Ya yine Hawks, Hawks ile devam şey ya.
Aha, It's Mass kazandı. Aynen.
Aynen.
It's Mass kazandı. Nerede öldüysen orada oluyor olay.
Aynen.
Hani bir mesafe gibi, anladın?
Aynen. Aynen.
Ulan It's Mass.
Spans aldı ya.
Aldı aldı. Şey yani atıyorum sen ön, en önde öldün. Arkandaki adam senin arkanda öldü. En önde ölen kazanıyor. Hani sona kalan değil.
Aynen. Aynen öyle abi.
Yok yani öyle gibi anladım ben. Abi Ender Pearl işe yarıyormuş. Ben Ender Pearl akacağım. Ender Pearl.
The Pearl.
Arkadaşlar üç el attık. üç elde de noob style'a. Şimdi dördüncü eldeyiz. Toplam beş el atacağız. Bakalım abi.
Hadi.
Sen dördüncü elde ilk ona gireceğini düşünüyorum. Bak. Bak. They have üç yüz k artı not bir mil.
Öyle mi canım? I have bir million diyeyim.
Tamam, ben yazdım.
<laughs>
Oyun portal bir milyon my duo.
Oyun <laughs>
Ha, partner gibi my, my duo. Aldınız mı bu yabancılar?
Kanka. <laughs> Ne oldu?
Where are you from?
Where are you from?
Turkey ulan Turkey. Alayınıza direkt çekeriz buradan. Çok güzel müzikler çalıyor server bekleme ekranında.
Aa. Yo-yo man.
Adamı deli etmiyor hemen. Şu an Türklerle oynuyorsun, alırız aklını. Oha oha oha. Oha. Oha abi. Abi çok noobum, çok noobum. Yok be, çok Aa! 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 Abi öleceğim, öleceğim abi, öldük.
Kaç.
Abi burası ölüyor, burası ölüyor. <laughs>
Sakın. <laughs>
Abi sen dokuzuncu, ben sekizinci. Abi oradan aşağı düştüğümüz zaman öldük ya.
Ulan, ulan çok kötü öldük mesela.
Çok kötü öldü. Bakayım kim önde? Oha ya, gene Itmes ve Haxi. Oğlum siz nasıl oynuyorsunuz lan bu oyunu?
Aynen.
Ne diyor? They are not English and you are speaking English to them.
Bak çok.
No problem. My English so fucking awesome. <laughs>
<laughs>
Nasıl bir cevap alırdı değil mi o? No problem man.
Aynen. Man. Nigga. Nigga.
We have a Turkish.
Nigga.
E Turkish oluyor mu? We are Turkish. We are Turkish. We are a Turkish man. Oha, Haksu kazandı. Haksu.
Ulan artık gene aldım. Abi bir daha giriyorum.
Bir daha giriyor. Terbiyesiz Haksu. Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Arkadaşlar.
Ne diyor? Are you recording or record de ya. Record de ya.
Record. Record.
Kanalını da söyle. Tomorrow you watch Sarp Atilla.
Aynen. Tomorrow you watch you.
Yaz yaz.
<laughs>
<laughs> You can watch Sarp Atilla channel de.
Adamlarla konuşuyoruz ya.
Bak bak bak. Hi YouTube. Çek Cumhuriyeti is best the country. Oğlum bak şekil yapma. He is T V Bülbül bir diyor.
Aynen. Best country Turkey. Yeah. Yeah. <laughs> İşte bekle.
<laughs> Erdoğan.
İşte bek. No way diyor.
Erdoğan.
Oğlum bak. Agresifim. Babayı babayı no way.
Aynen.
Babayı al. Babayı no way. Terbiyesiz seni. No way diyor. Aklını alırız ha.
Erdoğan yazıyor.
<laughs> <laughs> Abi.
Oğlum Erdoğan kim? Lan oğlum Cumhurbaşkanımızın ismini söylüyor ya.
Aynen ya. Abi. <laughs> Arkadaşlar komedi bildiğin adam adam Türk.
Yok Erdoğan diye biri var dedim burada acaba. Hani başka Türk
Aynen, yok yok ya. Ya işte Türkiye deyince aklına herhalde Erdoğan geldi. Hop dur abi dur, ben bu arada. Alo! <laughs>
<laughs> Öldüm. Sağ.
Abi abi sen sen on altı ben on beş veya ben on ben on altı sen on beş.
Abi çok fena.
Bak gözükmüyoruz ikimiz de. on altı kişi var, ikimiz de gözükmüyoruz.
Biz de öldük yalnız.
Ne abi?
Şey diyeyim. Arto.
Abi bir elde atalım bak, bunu saymıyorum. Adamlarla muhabbet ederken çok pis kunduma gittik abi.
Guy.
<laughs> Uh, we want you win guys. Guys, how is, how, how's it going? PewDiePie. Abi şunlar bir bitir, bir elde atalım arkadaşlar, ondan sonra tamam yeterli. Hoppa, Haksi kazandı. Ya şu sahneyi çabuk geç ya. Senin sesin kesiliyor buradan şey geçince. Heh.
Foxy.
Heh, Hoxie. Turkish YouTuber is awesome. Yeah, come on man. Abi bu sefer bak düzgün oynayalım ha.
Aynen aynen.
Bak başka başta öldük. Yes sir. You are good. Benim kanalıma konuk ol ve artık Noob Selim dedeyle oynamama izin verme.
<laughs> Dragon geldi diyor.
Anında satış. <laughs> Dragon Escape için satış yapan olur mu acaba? How many subs? Oğlum yeter, how many subs sub sub sub. Gir bak lan.
One million diyeyim. Dur one million.
How many- <laughs>
Ben de YouTuber. Beni niye görmüyorsunuz?
What the fuck is that? Yabancıların konuşması komedi ya.
What? <laughs> I have bir milyon diyeyim. <laughs> Kimse beni tınlamıyor ya.
Aynen ya.
En çok bana soracaksınız. En çok bana.
Etiket bu kadar önemli ha.
Aynen.
Resmen Takla King'e kimse cevap vermiyor ya. Abi geliyor.
Ay.
Hadi bak bu sefer iyiyiz.
Bak.
Abi kit almayı unutuyorum ya. Bak burada dikkat et, bak biliyorsun taklaya geldik şeyde.
Lan. Öldüm sen.
Nasıl öldün ya?
Ya çıkamadım şeyden. Öldüm. Sarp çık oradan.
Oha çok iyiyim.
Harikasın Sarp. Bak, birinci olursam var ya dehşet olur.
Oha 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 oha. Oha.
Sarp sudan çık Sarp.
Oha oha oha.
Sarp geliyor dibinde.
Oha oha. Ejderha beni yeme.
Sarp gözünü seveyim ya.
Hap dedim. Aa, arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Çok garip bir bölüm oldu.
Aynen, çok tuhaf bir bölüm oldu bu.
Çok tuhaf bir bölüm. Lan lobiye dön, lobiye. Dön lan lobiye. Heh tamam. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Selim abiyle birlikte böyle bir değişiklik yapalım dedik. Dragon Escape oynadık. Şu an iyice Mineplex kafayı yedi. Heh şimdi düzeldi. Arkadaşlar arada bir bir fa-, yani birden fazla mini games'i, e, bir araya birleştirip böyle farklı farklı videolarda yapabilirim. Hani yorumlarınızı bekliyorum bununla ilgili. Turf Wars falan da oynamayı düşünüyorum yakın zamanda ama Dragon Escape'in e, olayı çok güzel. Hani keyifli, farklı farklı haritalarda ejderhadan kaçmak. Bir de muhabbet güzel oldu yani bu yabancılarla. Umarım keyif almışsınızdır.
Ha.
Selim abinin kanalında da bir, e, Egg Wars çekmiştik. O videoyu da izlemeyi unutmayın bugün. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.